Evet, herkese yeniden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Tekrardan Afrika'ya gidiyoruz. Fas'ın Kazablanka şehrine birazdan uçağımız var. yirmi kırkta Pegasus Hava Yolları'yla. E, valizimizi verdik. Yine tüm işlemlerimizi hallettik. Şu an kapının önündeyiz. E, kapının açılmasını bekliyoruz. Uçuşumuz yaklaşık beş buçuk saat sürecek ve gece bir sularında Casablanca'ya varmış olacağız. Türkiye saatiyle de gece üç gibi oluyor burada. Yani arada iki saatlik bir saat farkı var. Havalimanına vardıktan sonra havalimanında sabahlayacağız. Çünkü kiraladığımız aracı Ee, en erken bize saat yedi gibi teslim edebileceklerini söylediler. Firma sabah yedide açılıyormuş. E, biz de sabah yediye kadar orada biraz uyuklayacağız. E, havalimanında sabah edeceğiz. Daha sonrasında tekrardan yola çıkacağız. Casablanca'da hiç beklemeyip Şafşavan'a doğru yola çıkacağız. Şimdi biz kapının açılmasını bekliyoruz. Kapıya doğru ilerliyoruz. Evet, şimdi aracımıza bindik. Bu seyahatte bize Alperen Sözen, ya, e, Samet Öztürk ve Yasin Taş eşlik edecek. E, şöyle oturayım aranıza arkadaşlar.
Biz buralara yeni gelmedik, geri geldik.
Evet, uçağa binerken dediler ki valizlerinizi alalım, e, birlikte aşağıdan alırsınız diye. Biz de dört valizi de bıraktık. Bizim için iyi oldu. Sadece sırt çantasıyla şu anda seyahat edeceğiz. E, uçağa doğru gidiyoruz. Şu an herhangi bir problem yok. Bakalım orada görüşürüz. Samet Öztürk maç kaç kaç? Galatasaray Ankaragücü maç oynanıyor. Şu anda burada bile izlemezsin ya. Evet, şöyle oturduk.
Küçük çocuklar için kabin ekibi tarafından bebek kemeri verilmektedir.
Evet, başladık.
Kabinde basınç kaybı olursa başınızın üzerindeki kapaklar açılacak, maskeleri ortaya çıkacaktır.
Arkadaşlar hani dinlemek istemeyen olabilir biraz.
Böyle bir durumda en yakın maskeyi kendinize doğru çekin.
Günün e, arkadaşlar bu yolculuğun şeyi belli oldu.
Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştirin ve lastiği başınızdan
Bu yolculuğun e, favorileri Aykut Elmas eski Vine'larının şeyleri olacak.
Evet, aynen.
geçirip normal nefes almaya devam edin.
Aykut Elmas replikleriyle seyahat boyunca hizmetinizde olacağız.
Önce kendi maske takın.
Aynen, birazdan Samet'in yemeğe gelecek.
Oksijen maskelerinin düşmesi durumunda maskeyi takmadan önce yüz maskesini çıkartmalısınız.
Yolculuğumuz dört buçuk saat sürüyormuş, düzeltiyorum. Ee, yavaştan yolculuğumuz başlıyor artık.
Can yeleğiniz koltuğunuzun altındadır.
Ee, Casablanca'da görüşürüz.
Talimat
Evet.
Parçayı yanaşın buraya.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Evet, şimdi Fas Kazablanka Havalimanı'na iniş yaptık. E, pasaport kontrolü ve bagajlarımızı almak için ilerliyoruz. E, yalnız biraz beklediğimizden erken indik. Şu an buranın yerel saatiyle yirmi üç otuz saat. Sabah yediye kadar havalimanındayız. Yani yedi buçuk saatimiz falan var. Havalimanında ilerliyoruz. Evet, Kazablanka Havalimanı'nı keşfetmeye devam ediyoruz. Burada bir görevliyle konuştuk. Araç kiralanan noktalar sabah yedide açılıyor dedi. Yerel firmaları e, komisyon almadan size önerebilirim dedi ama biz daha önce bununla alakalı çok kötü yorumlar aldık. O yüzden e, yerel firmaları kullanmayacağız. Zaten hali hazırda bir e, rezervasyonumuz da bulunuyor. Şimdi havalimanını biraz keşfediyoruz. Sabah yediye kadar buradayız. Yani yaklaşık altı altı buçuk saatimiz var. E, biraz küçük bir havalimanı. Şimdilik e, gördüklerimiz bu şekilde. Şimdi birazcık bir şeyler atıştırıp oturup telefonumuzu şarj edebileceğimiz bir alan arıyoruz. Havalimanını inceliyoruz, geziyoruz şu anda.
Yes.
Yes, yes. Evet, şimdi burada ton balıklı bir sandviç bulduk. kırk dirhemmiş. Yani yüz yirmi T L civarında, şöyle iyi gözüküyor. Bulduğumuz en iyi şekilde ne? Kazablanka Havalimanı'ndan tekrardan günaydın. Saati altı buçuk ettik. Havalimanı gerçekten çok rahatsız. Ee, uyunabilecek alan yok çok fazla. Ama saat altı buçuk oldu bir şekilde. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Rentekar yedide açılacak. Ee, onun önüne doğru gideceğiz. Hava bir tık serinmiş. Dışarıyı da göstereceğim size şimdi. Şimdi Avis'i bulmaya doğru gidiyoruz. Havalimanının yanından ilerleyip e, kiralık araç firmalarının bulunduğu alana geldik. Biz aracımızı Avis'ten kiraladık. Yanında Europcar Six gibi bazı global firmalar da var. Yani bir on dakikası falan kaldı. Artık çalışanların gelip açmasını bekliyoruz ki aracımızı teslim alıp bir an önce Şafşavan'a doğru yola çıkalım. Öğrendikten sonra sizi de bilgilendiririm araç kiralamayla ilgili tüm detayları. E, uçak gerçekten çok erken indi ve değil mi?
Çok erken ya.
Biraz şey oldu.
Hiç uyuyamadım. Çünkü oturulacak hiçbir yer yok. Mescit de aşırı doluydu.
Evet.
Sadece tek akıllı Türk halkı olarak biz değilmişiz.
No.
Kardeşim öncelikli olarak
İnsanlar bizi bilir.
Evet.
e, Fas diye sıcak bir iklim bekliyorduk ama şu an bayağı
Evet.
Donuyoruz.
bir biraz soğuk.
Ama arkadaşlar şöyle gündüz sıcaklığı yirmi yirmi beş derece bandında, gece sıcaklığı on derece falan.
Gece sıcaklığı hakkında şu an on dereceden düşük.
Yani şu an internetimiz olmadığı için biliyorum.
Hoca.
Aynen.
sekizmiş bak, on dereceden.
Aynen. Şubat ayının sonlarındayız. Ee, yani yılın en soğuk aylarından biri. Ee, o yüzden sıcaklığı ben normal görüyorum. Merzuga ve Marakeş bölgelerinde sıcaklığın biraz daha artacağını düşünüyorum. Çünkü otuz derece bandına çıkacak.
Yani ama yine de biz hazırlıklı geldiğimiz için hiçbir problem e, yaşamadık. Yani şu anlık yaşamayacağımızı düşünüyoruz en azından.
Evet.
Ee, evet, evet.
Biz biraz üşüdüğümüzden şimdi aracı alırsak inşallah ısınacağız.
İnşallah.
Dacia Dokker aracımız.
Aracımız şu beyaz olduğunu düşünüyorum çünkü park yerinde Davis yazıyor.
He.
Aracın üstünde de yer var. Güzel aslında, yani taşıma
Oo, çok güzel. Valizleri
Aracın sağ ön çamurunda ufak bir iz gördüm.
kapasitemiz bayağı iyi.
Onun videosunu çekeceğim.
kiralamayla alakalı e, olumsuz bazı şeyler duyduk. E, o yüzden biz zaten kurumsal firmalardan e, alışveriş yapmayı tercih ettik. Ama yine de siz araç kiralarsanız binmeden önce aracın e, detaylı bir videosunu çekip teslim etme aşamasında herhangi bir sorun yaşamamak adına böyle bir önlem alabilirsiniz. Araç kiralamayla alakalı diğer detayları da öğrendikçe size iletirim. Evet, şimdi Avis'ten aracımızı kiraladık, ödemesini yaptık. E, sistem şöyle işliyormuş. Dokker kiralamıştık ama Lodgy verdiler. Bu da hemen hemen aynı aynı standartlara sahip bir araç diyebiliriz. Ürünün ödemesini zaten yapmıştık. Booking nokta com üzerinden de tam koruma paketi satın almıştık. Burada sadece on altı bin beş yüz dirhemlik bir e, depozito koydular kartımıza. Aracı sağ salim teslim ettikten sonra bu ücret tekrardan tarafımıza yatırılacak kredi kartından. Biz bir de ikinci şoför ekledik. E, onun ücreti de iki yüz kırk dirhem, e, yedi yüz otuz T L bandında bir şeye denk geliyor. E, çünkü aracı kiralayan kişi kullanabiliyor sadece. Biz de riske atmamak adına ikinci bir şoför daha ekledik. E, aracı kontrol ettik, videosunu falan çektik, fotoğraflarını aldık. Herhangi bir sorun yaşamamak adına. Şimdi birazdan Şafşavan'a doğru yola çıkacağız.
Aracımız ee, Lodgy sekiz bin
Aracımız bu şekilde. <clears throat> Şimdi benzin istasyonunda durduk. Şafşavan yolunda şöyle bir benzinlikte durduk. Şimdi içerisine bakacağız. Şurada ne varmış bir inceleyeyim ben.
Burada atıştırmalık bir şey var. Ekler var. Cookie'ler on sekiz, şokolat on ikiymiş. Kruvasan on bir Fas dirhemi. Bu da yaklaşık otuz üç lira yapıyor. Evet, şimdi çıkış yaptık. Su ve şöyle kekli bir şey aldık. Ee, yola çıkıyoruz. Ee, daha sonrasında tekrardan bir yerde duracağız. Şafşavan'a doğru yolumuza devam ediyoruz. What is this? Sos. Ha, okey. Evet arkadaşlar, şimdi e, şehir merkezinde gezerken böyle bir yer bulduk. Tavuk, e, pilav, e, ortaya bir tane tajin söyledik. Yöresel yemeği köfte ve tavukla yapılıyor. Ortasına yumurta kırıyorlarmış. Sos olarak getirdi. Şimdi tadına bakıyoruz. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. E, kalktık, hesabımızı ödedik. Ne kadar ödedik?
Arkadaşlar totalde üç yüz otuz dirhem, yani dokuz yüz doksan T L tuttu. Aşırı. Biz şöyle, biz biraz aç olduğumuz için abartmışız.
Aynen.
Biz yarım tavuk söyledik. Çeyrek tavukla da doyulurmuş.
Çok rahat yetti ya.
Yani aşırı aşırı doyurdu.
Tajin, kola, sonra bir de naneli çay içtik şu.
Ya tajin nane çay fena değildi. Çok şekerli.
Güzel ama bir tık fazla şekerli.
Mısır'dakine benziyor. Mısır'daki biraz daha şekersiz.
Mısır'daki daha kötüydü ya.
Aynen.
Bu şekerliydi. Yüzde kaç?
Aynen. Durum bu şekilde.
Evet.
Şimdi sim kart almaya gidiyoruz. Sonra da Şafşavan sokaklarını turlayacağız. Hep birlikte şimdi ilerliyoruz.